Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Balta. Bugün sizlerle beraber tonlama videosu çekeceğiz. Daha doğrusu ben çekeceğim, siz izleyeceksiniz. Ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Manga tanıtım videolarımdan birinin altında bir abimiz bizim benim videolarımın birinin altına işte yorum atmış, küfür etmiş bana. İşte velet git animeni izle, sana ne mangadan, oku manganı animeni izle, otur oturduğun yerde, sana mı kaldı tanıtmak. Öncelikle bu abimiz kendini biliyor. Bu videoyu da eğer izlerse ona şunu söylüyorum. Sevgili abicim, eğer sen bu işi biliyorsan, tamam biliyorum ben acemiyim, ben de fazla, yani bu konuda benim de fazla bilgim yok ama senden öğrenmek isterim ben bu işi. Yani kendi kanalın varsa eğer bize de yol göster, aydınlat bizi ulu bilgilerine. Bu abimin yorumunu da spamladım ben YouTube üzerinden. Bu kadar. Hemen videomuza geçelim. Sizlerle tonlama yapacağız demiştim az önce. Tonlamada kullanacağımız kalemler siyah ve beyaz. Siyah kalemin ve beyaz kalemin kullanılışı. Bir sonraki videomuzda gri kalemde tonlama kullanılışı olacak. İkisinin arası yani. Öncelikle şu renklere bir bakalım. Gördüğünüz gibi şu ve şu aynı. Şu ve şu aynı. Şu ikisi de kendi renklerinin açık tonu. Şunlar kendi renklerinin açık tonu. Şu ikisi aynı rengin aynı tonu. Şu koyu ton olacak. Siyahla yapacağız bunu. Şunu beyazla açacağız. Yani çoğumuza göre beyaz ne işe yarar ki abi? Siyah da öyle. Siyah ne işe yarar yani? Çoğumuza göre bu böyledir. Yani siyahı yaparsın işte çok izi kalır falan. İşte beyazı kullanırsın. Hiçbir işe yaramaz. Değil. Şu en alttakilerle siyahı kullanacağım. Ortadakiler içinse beyazı kullanacağım. Açacağım onların rengini. Hemen başlayayım şöyle bir. Direkt beyazdan. Ben şu ve şunun arasını tutturmaya çalışacağım. Bir dakika. Heh.
Çok hafif bir şekilde bastırmadan ve kalemin şöyle bir kağıt alın kendinize, her zaman bulundurun çizim yaparken ya da boyarken, özellikle boyarken. Zaten çizim yaparken değil, pardon, boyarken, sadece boyarken. Tonlama için kullanın. Çizim yaparken de kalemlerinizin ucunu yumuşatmak için. Tabii kalemlerinizin ucunu boyamada pardon, konuşamadım. Boya yaparken de yumuşatın. Kusura bakmayın, cama çıktı, <laughs> kedi girmiş içeri. Bizim buraların kedileri çok meşhurdur. Sitemizin kedileri. Neyse, nerede kalmış? Boyama yaparken tonlamalarınızı görmek için resim kalemleri ve boyama, yine boya kalemlerinde ise ucunu yumuşatmak için bu tip bir kağıt bulundurun her zaman. <clears throat> Dediğim gibi fazla bastırmadan. Ve boyama yaparken tek yönde boyayın. Yani tek yönde derken misal ben bir çizimin kolunu boyuyorum. Bu kolu boyarken bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle yan falan. Yani bu şekilde boyamayın. Yani sonuç şu oluyor. Mesela şunu o kol olarak farz edin, şu ten renklerini. Ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Birisi buradan çıkıyor, birisi buradan çıkıyor. Biri yine onu kesiyor. Şu yine bunu kesiyor, şunu. Bu da bunu kesiyor. Bu aynı zamanda bunu kesiyor. Bu da bunu kesiyor. Yani ikisi birbirini kesiyor. Ve saçma bir görüntü çıkıyor ortaya. Yani şu anda farkı görebiliyorsunuzdur. Ben kameradan bakıyorum, görünüyor. Bilgisayarda daha net olacaktır. Fark bariz belli. Şimdi aynı işlemi siyahta da yapalım. Altta. Bunda çok dikkatli olmamız lazım. Hiç bastırmadan. Ve aynı yerde kalemi sakın tutmayın. Sürekli aşağı yukarı. Çünkü bu siyah. Yani bulaşabilir. Bu gri videosunda da şu şekilde olacak. Bazı renklerde siyah iz bırakabiliyor. Yani beyazda bırakıyor ama bazı renkler üzerinde, açık renkler üzerinde de iz bırakabiliyor arkasından. Mesela sarı gibi, kırmızı gibi. Böyle biraz daha koyu renklere göre saydam olan renklerde siyah iz bırakabiliyor. Gri de tonlamayı da bunun için kullanacağız. Bunda da fark şu anda görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu rengin ilki, şu ikisinin orijinali şu idi. Onu da bir farkı göstermek için tekrar koyayım.
Evet, buydu. Hatta daha koyuydu. Şuydu. Evet, siz şu anda fazla bir fark şey yapamamış olabilirsiniz ama resimde bunun çok faydasını göreceksiniz. Özellikle boya gölgelendirmelerinde vesaire. Ay yerim ben seni. Balım bana doğru bakıyorum. Da o yüzden şey ettim. Neyse. Gördüğünüz gibi yani fark bu. Dur. Unuz, durunuz. Bugün bana bir şey oldu ya. Yani konuşamıyorum bugün. Gördüğünüz gibi fark. Şu yani açık, daha koyu, klasik, daha koyu. Yani bunu mesela şununla şunun arasında bir renk istiyorsunuz ama elinizde böyle bir kalem yok mesela. Şu rengi elde etmeniz lazım. Bunun için beyazı kullanabilirsiniz. Ya da şununla neydi? Pardon. Siyahla işte şunun arasında bir renk elde etmek istiyorsunuz. Elinizde ama o renk yok. Zaten çoğu zaman böyle watercolor tarzında kalemler kullanmanız lazım ya da kaliteli kalemler kullanmanız lazım ki boyalar birbirine karışabilsin. Yani bu şekilde. Şimdi bir de yeşile geçelim hemen. O 8 dakika olmuş hemen. Onu da halledelim. Kamerayı biraz şöyle alacağım. Saat kaç? Pardon. Kameraya vurduk. Yani fark şu. Yani bundan buna döndüm. Şu ikisi dediğim gibi aynıydı. Bunun üstünde beyaz tonlama kullanınca buna döndü. Yani şunun turkuaz diyeyim. Turkuaza döndü. Bildiğimiz bu şu anda turkuaz.
Siyahı deneyelim. Siyahta da bu çürük fıstık yeşili olacak galiba. Bu koyu fıstık yeşili. Antep fıstığı yeşili. Siyahta herhalde. Mesela bakın. Koyu renklerde de iz bırakabiliyor bu şekilde. O yüzden çok hafif yapacağım. Elimde bir stok video daha olsun diye şu anda gri kullanmayacağım. Mesela gördüğünüz gibi. Böyle koyu, yani o renge göre koyu olan ama siyaha göre açık olan renklerde de böyle bir etki bırakabiliyor. Yani mesela mavi daha koyu yeşile göre renk olarak. Ama mavinin en açık tonu yeşilin en koyu teninden, şey tonundan pardon, daha açık bir renk. Şöyle bir fark oluyor mesela. Bir sonraki videomuzda da şunun için yapabileceğimiz şeyleri göstereceğim. Bunun için. Yani koyu şey pardon açık renkler için. Siyaha göre açık renkler için aynı zamanda. Zaman çok çabuk geçiyor. 10 dakika olmuş. Şunun da farkını gösterecek olursak eğer, şu da şuydu yani. Evet, bundaki fark daha büyük oldu. Yani bundaki epey bir gözle görülebilir. Şunu da hemen kutucuk içine alırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Benim iki ben nerede? Yani sonuç gördüğünüz gibi oluyor. Ay. Okullar açıldı ya, canım çok sıkılıyor. Evet, bu şekilde. Sonuç bu. Şuraya bir imza atalım hadi. Paraf. Pardon, imza değil. Bu benim parafım. Şu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.